Kıymetli dostlar, empatik psikolojiye hoş geldiniz. Bugün sizlerle kriminal psikolojiye ait olan bir konuyu paylaşacağım. Bu konu dolandırıcılar, hırsızlar ve dilenciler hakkında. Bu insanların aslında topluma vermiş oldukları zarardan bahsedeceğim. Bu zararı verdikten sonra hissetmiş oldukları psikolojik hali tarif edeceğim. Evet, bakıldığında üçü de insanların ellerindeki imkanları farklı yollarla onların elinden alan, aldıktan sonra da büyük bir doyum hisseden kişilerdir. Hırsızlar bunu zorla yaparlar. Dolandırıcılar ikna ederek yapar. Bu usta dilencilerin ortaya koymuş olduğu metot merhametlerini suistimal ederek olur. Ama sonuçta her biri insanların sahip olmuş olduğu maddiyatı onların elinden bir şekilde alırlar. Aldıktan sonra da bakıldığında hırsızlar ve dolandırıcılar hemen ellerinden çıkartırken, yani çok kolay parayı harcayıp tüketirken, dilenciler ise bu parayı harcamadan biriktirerek hayatın içerisinde kalırlar. Yani aslında yapılan şeyin arkasında bu paranın bizzat kendisinden ziyade doyumunun olduğunu söyleyebiliriz. Yani ben insanların elinden onlara ait olan bir imkanı onları kandırarak veya ikna ederek veya zorla aldığımda kendimi çok mutlu hissediyorum diyen bu insanlar ortaya koymuş oldukları bu durumla aslında farklı bir patolojinin, yani rahatsızlığın işaretini bize sunarlar. Evet, özünde kendileriyle konuştuğumuz zaman yaptıkları işi meslek olarak ifade ederler. Bizim mesleğimiz bu derler. Hatta kariyerlerinin olduğundan bahsederler. Kendilerini yüksek seviyedeki bir mesleği icra eden bir insan gibi görürler. Ama onların yaptığı iş kanun nezdinde suçtan ibarettir. Psikolojiye baktığımız zaman psikoloji ise zararlı bir alışkanlık olarak görür. Bildiğiniz gibi alışkanlıklar insan zihnindeki ödül ceza sistemini bozar. Alışkanlığın içerisine girmiş olan insanlar artık sadece alışkanlık haline gelmiş olan davranışı yerine getirmek için ömür sürerler. Örneğin bir alkolik sürekli alkole ulaşmak için hayatını devam ettirir. Uyuşturucu müptelası ise bir an önce uyuşturucuyla buluşmayı ister. Hırsızlar, dolandırıcılar ve dilenciler de bakıldığında insanların ellerinden o imkanları alabilmek için çaba sarf ederek bu hayata tutunurlar. Onlar da bunu alışkanlık haline getirmiştir. Ve dolayısıyla insanlar alışkanlık haline getirmiş oldukları şeye ulaşamadıklarında nasıl rahatsız olurlarsa onlar da öyle rahatsız olurlar. Evet, bu insanlara baktığımız zaman ortak yönlerinden bir tanesinin de bu insanlarda çok büyük bir ego olduğunu görürüz. Büyük bir egoları vardır. Diğer insanların karşısında kendilerini onlardan üstün görürler. Der ki ben onları kandırıyorum, yıllarca biriktirmiş olduğu şeyleri azıcık rol yaparak, kendimi farklı göstererek elinden alıyorum diyerek o büyük egoyla insan içerisinde kendini diğerlerinden farklı hisseden Bu kişiler aynı zamanda söz konusu olan şey onların yaptığı işin yanlışlığı olduğunda namus abidesi kesilirler. Yani sürekli yemin edip bu hususta yapmadığını söyleyip aslında çok namuslu bir insan olduğunu ifade ederek insanlara yapılan şeyle alakalı kendisine iftira atıldığı iddiasıyla yaklaşırlar. Evet, aynı zamanda gene bu insanlara baktığımız zaman din diyanet noktasında çok hassas insanlarmış gibi davrandığını görebilirsiniz. Ben dindar bir insanım, asla böyle şeylere yaklaşmam diyebilir bu insanlar. Ama sonuçta bakıldığında bu insanlar büyük bir sıkıntının içerisindedir. Bu sıkıntı bir açıdan dediğim gibi insanların yıllarca el emeğiyle, göz nuruyla oluşturmuş oldukları servetlerini, ellerindeki imkanları onların elinden rol yaparak, aslında olduğundan farklı hadiseleri göstererek bir şekilde alabilmenin derdinden ibarettir. Sonuçta bu insanlarla alakalı şunu söyleyebiliriz ki değerli arkadaşlar, bu insanlar asla iflah olmazlar. Yani sonrasında bu insanlar sürekli böyle devam edip hayatın içerisinde kendilerini normal bir insan seviyesine çekmezler. İlk defa bu işe başlarken bir yerde ihtiyacından dolayı bunu yapmıştır, dilenmiştir, çalmıştır veya birisini kandırıp elindekini alıp o ihtiyacını ortadan kaldırmıştır. Ama sonrasında büyük bir haz duyduğu için bunu sürekli hale getirmiştir. Aynen seri katillerde olduğu gibi seri katillerin ilk cinayeti genel itibariyle bir sıkıntının neticesinde ortaya çıkar ama sonrakiler taklittir. Onda hissetmiş olduğu hazzı yaşayabilmek için yapar. Evet, bu insanlar da böyledir. Bakıldığında büyük bir haz, büyük bir doyum hissettiklerinden dolayı sürekli bunu yapacaklardır. Mesele para değildir. Dünyanın en zengin insanı haline gelebilirler ama çalmaktan vazgeçmeyeceklerdir. İnsanları dolandırmaktan usanmayacaklardır. Sürekli insanların karşısına geçip yani onların merhamet duygularını hitap ederek onların ellerindeki imkanları almak için çaba sarf edeceklerdir. İnsanların bu hususta bu üç gruba karşı bunların asla yola gelmeyeceğini, bir ömür boyu bunu devam ettireceğini bilerek yaklaşması, onların karşısında çok temkinli olması onlar adına çok önemli bir adımdır. Sizin de bu konuda farklı suç gruplarıyla alakalı, onların yapmış oldukları davranışlarla alakalı değişik düşünceleriniz varsa bunları yorumlar kısmında benimle paylaşmanızı istiyorum. Başka bir programda farklı bir konuda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.